Taraftar Düzcespor'un yanında ikinci ligde sezonun ilk maçına galibiyetle başlayan Düzcespor'un yanında olan taraftarlar takıma güvendiklerini söyleyerek herkesi de Düzcespor'a sahip çıkmaya davet ettiler.
Spor'un ilk maçı nasıl geçti? Düşüncelerin nelerdir?
10 numara geçti kardeşim. Düzce Spor için canımızı veririz. Düzce Spor bizim canımız ciğerimizdir. Canı gönülden kutluyoruz. Her zaman destekçiyiz. Güzel oynadılar. Güzel futbol. İnşallah böyle tamamı erer. Tabii tabii ümitliyiz her zaman. Her zaman destekçiyiz ve ümitliyiz.
Düzce Spor mu?
Evet.
Destekliyoruz ya. İnşallah birinci lige çıkar.
Ya bu sene de şampiyonluk gelir mi sizce yani?
Gelir. Bu şekilde giderse gelir.
Yani yönetim beğeniyor musun abi?
Yönetim beğeniyoruz ya.
Takım nasıl sizce?
Takım mı? Ya yeni transferleriyle herhalde daha güzel olacak bu sene.
Herkes Düzce Spor'a sahip çıksın. Ben de dahil. Yani bizim gücümüz ne olur? Maça gitmek, destek vermek. Tabii söylüyoruz. Yok maç 50 liraymış. Olsun 100 lira, 150 lira olsun. Bir paket sigara 30 lira olmuş. Düzce Spor için ne olacak yani 15 günde bir maç olacak. 150 lira versen ne olur? Kombine satılıyormuş. Belki bir kombine alacağım. Maçına gidemezsem bile alırım kombine. Bir arkadaş genç gider. Ne olur? Emekli maaşına 1200 liraymış herhalde bir kombineler. 1200 lira verip alsın olacak feda etsin 1200 lira. Diğer başka takımlara destek veriyoruz da kendi şehrimizin, kentimizin takımına niye destek vermiyor? Ona veririz yani. Yönetim iddialı, inançlı. Taraftar da inanırsa tabii futboldur, spordur yani. Önce onu düşünelim yani. Kavga falan değil. Savaş değil bu. Futbol, spor. Süper Lig'de bir takımımız olsa bu bölgede yok bir takım. Biz niye olmayalım? Biz de olalım. Siz de sahip çıkın böyle. Medyamız sahip çıksın. İşte iş adamlarımız sahip çıksın. Emeklilerimiz sahip çıksın.
Sporcular da bir o kadar iyidir kardeşim. Memnunuz. Teşekkür ederiz.
Bu sene daha iyi olacağız.
Bu sene de şampiyonluk beklentiniz var mı?
Evet tabii ki var. Neden olmasın? Takım iyi. Yani ş- şimdi ilk maça göre baktığımızda takım güzel. Ya biraz yönetim zaten gelmiş geçmişin en iyi yönetimi.
Yönetimi beğeniyor musunuz?
Ama bundan daha iyi yönetim olamaz.